Selamlar, ne haber? Ya dedim uzak kaldık, ayrı kaldık. Biraz bir göz göze gelelim, şöyle biraz konuşalım. Sizlerden gelen sorular da artmaya başladı. Dedim şunları topluca bir cevaplar vereyim. Aslında bir sürü konu hakkında konuşacağım. Yani bir kahveni al, beni dinle. Bir sürü olaydan bahsedeceğim. Elbette ki seni çok çok ilgilendiren kısımlar da olabilir. Belki hiç ilgilendirmeyen kısımlar da olabilir. Bir mola niyetine beni dinle. Gayet al bir kahveni, kurabiyeni, neyse. Şimdi sıcağı sıcağına başlayalım, sizlerden gelen sorulara birazcık bakalım neler varmış. Ben de şuraya not aldım. Çünkü bir sürü şeyden konuşacağım için. Demişsiniz ki 10. sınıf kitabı hocam ne zaman çıkar? Hazırlıyorum. Valla tüm gücümü 10. sınıf kitabına veriyorum hep. Ancak şekil çok fazla. Yani geçen gün elektrik devreleri yazdım. Yani ağladım yani içeride artık en son. Yani lanet olsa bir zorluğu var o şekillerin. Kitap çünkü çok şekil üzerine kurulu. Basınç yazıyorsun, şekil var. Optik yazıyorsun, şekil var. Dalgalar çiziyorsun, şekil var. Var oğlu var yani. Elimden geldiğince hızlı şekilde bitirmeye çalışıyorum. Yani o kitap illa da ille çıkacak yani. Belki hafif gecikme olabilir. Belki bir şey olur, hızlanır bir yerden sonra. 4 konuyu yazdım. Ne kaldı? Optikle şu an dalgalar konusu kaldı. Onları da yazıp bitireceğim. Bana sağ olsun yardımcı olan arkadaşlar da var. Onlarla iş daha hızlı yani. Ama bitecek, öyle ya da böyle çıkacak o kitap. Sen o kitabı alacaksın, başlayacaksın. 15 günde yine bitireceğiz. Yani 9. sınıf kitabı gibi hızlı bitecek. Yani kazanım odaklı olay bitmiş olacak. Yani o kitap illaki çıkacak, merak etmeyin. Hani kesin şu gün çıkar diyemiyorum. Yani çünkü ben de kestiremiyorum. Çünkü birilerine yaptırmıyorum bu işi. Sonuçta kendim çizip al şunu grafiğini çiz demiyorum. Yani kendim çiziyorum ama gerçekten zor ya. Yani ben bu kadar zor olduğunu düşünmüyordum ama zor yani. Çünkü baştan çizmemiz lazım o şekilleri. Yani bir yerden hazır kopyala yapıştır alamıyorsun. Telif yersin. Sıkıntı olur yani. O yüzden tamam. İkinci sorunuz neymiş bakalım. Şimdi başlasak yetişir mi? Valla şimdi başlasan yetişir, üzerine tekrar edersin, bir kez daha bitirirsin, öyle söyleyeyim. Çünkü bu iş öyle uzun uzun günler, haftalar, aylar alan bir iş değil. Yani geçen sene beni pandemi döneminde öğrenciler daha çok keşfetti. Yani şöyle söyleyeyim, benim Mart'a kadar abone sayım 3000 falandı arkadaşlar. 3000 mi 2500 mi neydi? Yani o aralar yeni yeni insanlar keşfetmişti ve bayağı konu anlatmıştım. O konuların hepsinin çıktılarını aldılar, PDF'lerini aldılar. Cayır cayır dinlediler. Sınava da girdiler. Yani bir neti iki neti olan çocuğun geçen sene o sene 11-12 netini aldı. Gayet de mutlu oldu. Yani gönlüm şu açıdan rahat oldu. Hep anlattığım şeyler çıktı. Anlatmadığım hiçbir şey çıkmadı. Yani bu sene eğer ne olur bilmiyorum. Tabii inşallah konuları kaldıracaklarını pek zannetmiyorum. Yani 11. sınıf 2. dönemi işlenmedi doğru düzgün. 12. sınıf 1. dönemi işlenmedi. Bu iş uzarsa 12. sınıf. Yani ne soracak bunlar? Yani kalkmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani benim düşüncem belki sanki ek süre gelebilir TYT adına diye düşünüyorum yine. Yani konu kaldırmak biraz saçma olacak. Yani neyi kaldıracaksın abi? Tüm AYT'yi mi kaldıracaksın? Sadece TYT'den mi geleceksiniz? O da çok saçma olur yani. Hani benim düşüncem bu yönde. Bakalım açıklama ne olacak?
İşte ne diyordum en son? Ha işte yetiştirdiler. Gayet de aldılar. Hani benim anlatmadığım hiçbir şey çıkmadı. Ya bu birazcık hani kainlikle alakalı değil. Yani adamların gittiği bir çizgi var. Bu çizgiyi lang diye böyle ya da böyle yapmazlar. Hani mesela torka, momente, dengeye, ağırlık merkezlerine çok kafayı yemeyin dedim. Atışlar hakkında çok kafayı yemeyin dedim. Daha önemli işler var dedim. Atışlardan çok basit bir soru geldi. Ne denge geldi, ne moment geldi. Yani gelseydi kolay soracaklardı. Çünkü hani ben sınavları sadece TYT, AYT anlamında incelemiyorum. Hani sizin bilmediğiniz sınavları da inceliyorum. Adamların hani torkta bile soru tarzı gerçekten çok basit. Hani anlatacağız yine bu sene de. Hani öyle deli dehşet değil. Mesela tüm konuların olduğu sene ne zaman oluyor? 2018 mi? Evet, 2018 ve 2019'da adam torktan bir soru sormadı. Yani çok kolay bir soru sordu ama gitti 12. sınıfın en sonunda olan modern fiziğin teknolojik alanlarına şık iki tane soru geldi. Yani düşün, son konunun son kısmından iki soru sordu adam. Yani kitaplarda belki bir veya iki test görebileceğin alandan adam iki soru sordu. Kitaplarda momentten, dengeden 20-30 tane test var. Oradan soru bile sormadı. Yani adamların sanki bir ağırlığını verdiği yer hani senin benim bildiğimizden biraz farklı gibi yani. O yüzden özellikle 12. sınıf konuları eğer bir sıkıntı olup kalkmazsa, bir şey olmazsa ağırlık yine oradan olacak. Yani %50 sorularınızın %50'si oradan gelecek. Ve bence o konular daha kolay. Yani bir fotoelektrik olay Compton'dır, elektromanyetiktir. Hem zevkli hem kolay. Hem de yazımı çok rahat. Allah'tan orada çok şekil yok. 10. sınıfta deli dehşet şekil var gerçekten. Hani o yüzden rahat ol yani. Hani yetişecek. Yetiştirirsin ya, alıp başlayacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın ki. Yani olay biraz kazanım odaklı gidince daha rahat oluyor. Yani şunu artık kafanıza sokun. Yani bu senaryoyu ben 5 yıldır görüyorum. Bu sene de göreceğim. Ondan eminim artık. Bu sınavın dinamiği arkadaşlar Türkçe matematikten dönüyor. Size fizikten, kimyadan, biyolojiden deli dehşet zor sorular sormayacaklar. O MEB kitaplarını okuyun. Hani fizik için okuma gerek yok. Ben birazcık orayı baz alıyorum. Kimya için eğer Alaaddin hocanızla çalışıyorsanız yine gerek yok. Ama biyolojiden okuyun abi. Yani biyolojide ciddi anlamda adamlar MEB kitabını inanılmaz baz alıyorlar. Yani derece öğrencilerine tavsiyelerini dinlediyseniz şey var. Hepsi şunu der. MEB kitaplarını okuyorum der. Ben şöyle bir örnek vereyim. Ben girdiğim sene, tabii böyle video anlatımlar falan yoktu. Ben biyolojiden sırf MEB kitabını okuyordum. Daha doğrusu şöyle yapıyordum. Açıyordum bilgisayarı, MEB kitabının PDF'ini açıyordum. Önemli yerleri screenshot alıp klasörlüyordum. Atıyorum bir Krebs çemberi vardı. Onu atıyordum, klasörlüyordum. Atıyorum bir büyük kan dolaşımı vardı. Onu alıyordum, atıyordum. Böyle görselleri hep atıyordum. Ve her gün o görsellere bakıyordum. O görselleri çizmekle uğraşmıyordum. Ya arkadaşlarım vardı Krebs Krebs çemberini baştan sona çiziyorlardı, yazıyorlardı. Hani bunu bir kez yaparsın, hani o kadar uğraşmıyordum ben. Her gün bakıyordum. Ve girdiğim sene inanır mısın? Belki hatırlıyorum yani o yılki deneme sınavlarımda, denemelerimde 30 soruda 22-21 net yaparken dedim herhalde bu sene de böyle yapacağım derken ben sınavdan bir yanlışlık çıktım. Ve gerçekten MEB kitabında olan şeyleri sormuşlardı. Sonraki yıllarda hiç bunu bozmadı adamlar. Gerçekten bozmadı. Hatta geçen sene çok iyi hatırlıyorum. 2 tane biyoloji sorunuz sadece MEB kitabında vardı. Başka hiçbir soru bankasında yoktu. Yani o MEB kitabını okuyan çocuğun yapabileceği sorulardı yani emin bir şekilde. O yüzden önemli. Yani size fizik, kimya, biyolojiden konuyu çok iyi bilmenizi gerektiren sorular soruyorlar. Öyle deli dehşet görülmemiş şeyler sormuyorlar. Hani özgün, orijinal soru çıkar mı? Çıkar. Hani bunu sorarken de senin o bilgine bakıyor. Ne kadar bildiğine bakıyor. Biliyorsan istediği şeyi sorsun, yapıyorsun zaten. Hani fizikten bana deseler ki 21 tane orijinal soru hazırla Altuğ, hazırlarım. Gider bir ay kafayı patlatırım, hazırlarım. Ama yani bu çok fazla soruda yapabileceğiniz bir olay değil. Hani ÖSYM de bunun farkında zaten. Tamam. Yani hepsi orijinal olacak, hepsi zor olacak diye bir şey yok. Gerçekten kolay şeyler gelecek karşınıza. Yani diyorum Türkçe matematikten sizi vuracaklar yine. Yani geçen sene TYT Türkçeden 30 dakika geldi diye o çok rahat yetişiriz diyenler o 30 dakikayı aldı adamlar sizden yani. Türkçeden 7, 8, 9 yanlış. Matematikten 5, 6 boş 4 yanlış derken zaten Türkçe 30 netin altına. Matematikte 30 nete düşününce hani fenden 2-3 tane kaçtı. Sosyalin yarısı boş zaten, her şey birbirine giriyor. Yani deli dehşet geometri çalışıyorsunuz, deli dehşet Türkçe çalışıyorsunuz ama hiçbiriniz doğru düzgün bir felsefe, bir din bakmıyorsunuz. Yani oradaki soruyu yapmanla, dandik bir coğrafya sorusunu yapmanla, koca bir matematik sorusundaki problemi yapman aynı şey oluyor. O yüzden o önemi birazcık verin yani. Ya bu sene de aynı şey olacak. Türkçe matematikten dönecek. Her sene olduğu gibi. Yani ÖSYM'nin tüm sınavlarında aynı. KPSS'sinde de Türkçesinde oluyor. ALES'inde de Türkçesi oluyor. Ve o soruları çözün. Her gün diyorum ya 3-5 3-5 çözün. 5-10 tane Türkçe çözün. 5-10 tane problem çözün. Geometriyi sağlam tutun. Yani sınavın dinamiği hep bunlarla ilerliyor o yüzden. İşte tamam, yani bunlara biraz dikkat edin. Ağırlığınızı neye vereceğinizi iyi seçin. Yani bir konuyu çok ayrıntısını, en ince detaylarını öğrenmek için fende kasmayın. Bana böyle şeyler geliyor. Hocam ben yazarak çalışıyorum. Neyi yazıyorsun? Hocam ağzınızdan çıkan her kelimeyi yazıyorum. Ya bu kadar uğraşma, dinle, dinle, iki kez dinle, üç kez dinle, zaten kafana oturacak. Öyle şey her şeyi yaz, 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 yaz. Ya bence sıkıntı yani. Boşa zaman kaybı. Tamam bir çalışma yapıyorsun ama bir süremiz var bizim de. Yetiştirmen gereken alanlar da var. E sen bunlara yetiştirmek yerine başka şeylere çok fazla ağırlık verirsen sıkıntı oluyor. Yani geçen sene fizikten çok mu zor sorular? Hayır. Çok mu kolay sorular? Bence hayır. Normal orta sorular. Ha, biraz daha zorlayabilirler miydi? Evet. Ama ortalamaya baktığımda 1. AYT fizik ortalaması 1. 2019'da da 1'di. 2020'de de 1. 1 ya.
Yani sen herkesin deli dehşet fizik yaptığını mı, kimya mı yaptığını zannediyorsun? Ha, bu sene kimyayı biraz zor bekliyorum çünkü ortalaması 1.8 çıktı. Diğer sene 0.8'di. 1.8'e fırladı. Ya bu neredeyse %100 başarıdan daha fazla demek ortalama bazında. Ha, bu sene birazcık zorlayabilirler. Ona dikkat et. Biyoloji mesela hiç değişmemiş. Aynı. Ama mesela Türkçe, matematik falan hep yüksek net yapılan alanlar. Türkçenin ortalaması 12 falan yani 40 soruda. Adam zaten diyor ha bu ülkedeki gençler Türkçeden 12 net yapıyorsa 40 soruda benim zorlayacağım alan ya Türkçe oluyor ya matematik oluyor. Deli dehşet fizik, kimya, biyoloji sorsa diğer bölümleri kolay yapmak zorunda. O zaman bir eleyicilik azalıyor. Tamam, hafife al demiyorum ama ağırlığını vereceğin alanları da iyi bil diyorum. Hani bilmezsen zaten yapamazsın da. Hani çok hafife almak gibi düşünülmesin bu. Sadece fen derslerinde konuyu çok iyi bilin. Çok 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 fazla soru çözmeye uğraşmayın. 3 tane fizik kitabı, 4 tane fizik kitabı bitirmeye ne gerek var? Zaten fizikte sorular her kitapta birbirine benziyor. Yani çok değişik soru tipleri çıkarılabilir mi? Çıkarılır ama hani ÖSYM'nin de bir çizgisi var sonuçta. Hani ben o yüzden çok fazla hani eğer bir fen uzmanı olmayacaksan fizikten, kimyadan, biyolojiden öyle çok deli dehşet ayrıntısına girmeyi biraz boş buluyorum yani. Gereksiz buluyorum. Hani olay netimi alıp ben tıp okuyayım, mühendislik okuyayımsa olay o. Ne var ne var? Ha, kimya hakkında bir şey var. Bana çok soru geliyordu. Bizim bu kimyada bazı dergilerimiz var. Şöyle. Tarama sınavları dergileri hepsi 120'şer sorudan oluşan 4 seriden oluşuyor. Dördüncüsü çıkacak. Biz normalde bunları ayrı olarak satmıyorduk. Kitabın yanında gönderiyorduk. Ya deneme sınavı tadında 120'şer sorudan oluşan ve güzel 120 soru. Yani öyle basma kalıp sorulardan değil. Toplamda 480 sorudan tüm kimya müfredatını kapsayan bir şey. Hazırlamamız bayağı 3 ay falan sürmüştü güzel sorulardan olsun diye. Bunların ayrı satışını biz açacağız. Haftaya muhtemelen açacağız dördüncüsüyle beraber. Hani eğer kimyadan konuların bir yerden çalıştıysan bittiyse, yeni soru tarzları, güzel bilgilerini tekrar etme amaçlı eğer bir çalışma yapmak istiyorsan bu dergileri kesinlikle al. Bak ben geçen sene çok gördüm. Hocam fiziğe 13'e 1 yaptım, kimyadan 9'a 4 geldi. Ya bunu yapmayalım işte ya. Yani kimya kolay net alabileceğiniz bir alan. Konuyu bilen adam çok rahat çıkıyor. Çok da sıkıntı bir ders değil. Ama hani bu olunca biraz hoş olmuyor. Bunları eğer çalışmak istiyorsan çalış, al. Tavsiye ediyorum. Yani şu an ben evet kendi ürünümü tanıtıyor gibi oluyorum ama bana göre gerçekten bir şeyleri tekrar edeceksen, güzel sorular göreceksen ve anlatımlarıyla da pekiştireceksen bunlar iyi. Siteye ayrıntılarını koyacağım. Oradan bakabilirsin. Hani şöyle bir şart yok ha. Hani bunları çözmezsen sınavda fullleyemezsin. Öyle bir şey yok. Hani abi biz mi anlatıyoruz sadece kimya? Bir sürü insan anlatıyor. Bir sürü yayın var. Hani ben sadece olan şeyi söylüyorum yani. Tamamen sana bağlı. Gayet uygun fiyatlı bir şey şekilde koymaya çalışacağız.
Anlatacaklarım herhalde kısaca bunlar da, her şeyden bahsettim. Ben şimdi birazdan yine odama geçeceğim. Fizik kitabını <laughs> yazmaya devam edeceğim. Sen konularını bitir. Bak o PDF'leri çalışın yavrum. Yani önden bitirebilirsin. Önden kaldırma kuvvetini çalış. Al PDF'ini indir, güzel güzel bitir. Tamam mı? Atıyorum 11. sınıfsındır. Manyetizma dersi var. 32-34 sayfa PDF var. Deli dehşet fazla soru var orada. Bitir. Kitap çıkınca tekrar bitir. Hani hızlıca bitirirsin yani. Kitap tekrar olur sana. Tamam mı? Korkma. Olabildiğince yetişecek. Fizik tarama soruları geçen sene hazırlamıştım. 375 tane. Şu konuların bir akıbetine göre 500 soruya tamamlayıp basılı olarak sunacağım. Nereden yayınlanır, nasıl yayınlanır bilmiyorum. Daha ona karar vermedik. Evet. Başka bir şey yok herhalde. Bayağı 20 dakika yakında video olmuş. Olaylar bunlar. Ek sorularım varsa, anlatmadığım şeyler dışında bir soruların varsa yorum bölümüne belirt. Sana dönüş sağlarım. Yorum bölümünde eğer videoda anlattığım şey varsa dönmem bak ona. Derim ki videoyu izleyin derim. Çünkü aynı soruyu 100 kişiye sorunca sıkıntı oluyor gençler. Hepinize yetişemiyorum. Yani size yetişmeye kalksam fizik kitabı geç kalıyor. O geç kalıyor, bu geç kalıyor. Tamam. Evet, konuşacaklarım bunlardı. Çalışmalarına devam et. Daha vaktin var. Sıkılmalar olur. Yorulduğunda şey yap, dinlen. Bir iki gün ders bakmaman büyük bir kayıp değil ama çalışacaksan da adam gibi verimli olarak çalış. Yani motivasyon düşüklüğün olabilir. Doğrudur. Bende de oluyor. Bazen duvarlar üstüme üstüme geliyor. Bir dışarı çıkıyorum, hava alıyorum. Bir gün hiçbir şeye bakmıyorum. Yani bazen çalışmak benim için de zor oluyor. Hepimiz için zor oluyor ama istikrarlı şekilde götürmeye çalışacaksın. Bunun başka bir yolu yok, tamam mı? Üniversiteye girdiğinde bunun 3 katı 4 katı çalışacaksın. Emin ol. Üniversitede hayat kolay değil. Tamam. O zaman gelecek derslerde, gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.